Hadi tut bunu. Tut bunu. Bekliyoruz. Bekliyoruz. Ağza götürmüyoruz. Ağza götürmüyoruz. Hayır. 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 Bekle. Aferin Görkem'e. Bekle anneciğim. Aferin. Alkış. Ver Görkem bana. Topu ver bana. Hayır, ağza götürmüyoruz. Ver bana. Ver topu bana. Topu ver. Bırak. Aferin. Hadi buradan al yine topu hadi. Görkem. Bak top. Top. Bak. Görkem. Gözlerin daldı. Görkem. <laughs> Şşt. Görkem bak bana. Top. Tut. <laughs> Tut. Aferin. Bırakma. Abi ağız yok, ağız yok. Ağza götürmek yok. Evet. At bana. At. Hoppa yapalım hadi. Hadi. Tuttun mu? Hoppa yap. Topu hoppa yap. Ağzına götürme. Hoppa. Hoppa. Tut. Bak. Görkem. Görkem. Tut. Tut. Bırakma. Bırakma. Ağız yok. Ağza götürmek yok. Tut sadece. Tut sadece. Ağza götürmüyoruz. Ağza hayır. Hayır. Hayır Görkem. Hayır. Ağız yok. Top elimizde. Hayır. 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 Tut topunu. Topunu tut, ağzına götürme. Hayır Görkem. Bak burada. Tut. Tut. Bırakma. Bırakma. Tut, sıkı tut topu. Bırakma. Bak avucunun içinde top. Bak. Hayır. Hoppa. Attı Görkem. Hadi bir daha at. At topu bana. At topu bana. At. Ağza götürmeden. Tamam.